Ben pro mahir. Bu yüzüme bakmayın, yemin ediyorum. Bu sonunda en çok nefret ettiğim ama eğlenceli olan, en çok nefret ettiğim karakteri 100. Levele getiriyorum. Cool Kid o da. Sadece birkaç vuruş yeter. Bazen bir de hayatta kalan diyeceksiniz yani benim oynanışıma. Geberdiğimi söylemeyin. Geberdiğimi hayatta söylemeyin. Tur başlarına kadar rastgele şeyler başlayacağım. Yapacağım. Yani yapacağım işte. La yemin ediyorum kendi yüklediğim uygulamada kendimi çizebiliyorum. Ay, evet. Bu uygulama ben. <laughs> Bu ne lan? Dur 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 dur. Bu ne? Ne yapıyor bu? Ne yapıyor? Birisi bana söyleyebilir mi? Bu ne yapıyor? Bu adam çok önemli. Bu adam çok önemli birisi. <laughs> Ben bunu beğendim. Keşke herkes de böyle olsun. Arkadaşlar çizdim man face nasıl? Man face, man face, man adam. Benim kasacağımı göreceksiniz. Ben turu bekliyorum. Ben burada hemen video açıp duruyorum. Bekle. Fire Jason. Fire Jason. Jason. Slasher neyse. Slasher. Bekle lan. Ben bir sesi kıstım. Sesi kıstım çünkü telif hakkı yapıyorum. Gerçekten sesi. Şu an başlayabiliriz. Bu videoda herkesin ismini sileceğim yani görmesinler. Ve ondan sonra hacklenmesini istemiyorum. O yüzden herkesin ismini sileceğim. Ve tur başlıyor. O yüzden son bir dansım yapma zamanı. Bye bye. One x one. Yeah. Kardeşim tarafından öldürülüyorum. Kardeşim. Kardeşim. Yapamazsın. Yapacağım. Niye?
Hayır! Hayır! Arkadaşım daha yeni yaptım. Hemen turu katil verin. Eat, sleep, forsaken, repeat. What? Hı. Yeni adam WhatsApp two time öldürmeye çalışıyor. WhatsApp two time? WhatsApp. Turun katili benim. Sanırım bu karakteri dileyecek bitiririm. One X bitti. 104. Levele bakmayın. Hack Lord içinde bak, Hack Lord, Hack Lord. Cool kill. Seni yeniyorum. Bye bye. Tamamlandı. Sonunda. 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 Nerede lan? Yine doğru kazanmaya çalışıyorum. Kaybetmeden ben mahvet. Burada bir yerdesin de. Yürü.
You're mine! You can't run forever.
Ne?
If you find them, I'll buy you all some pizza. I hear them. Be ready. All right, men. One more.
Ama çok uzakta. Yes, kazanıyorum ben. Kaybedeceğim sandım. Yes!